İş ve Hayat'ta bin dokuz yüz doksan yedi yılında yapı sektörü alanında başlayıp iki bin on bir dünyasında reklam sektörünün bir nevi ham maddesini tedarik eden bir markayı ekranlarınıza getireceğiz. Polin Yapı ve Reklam Hizmetleri İş ve Hayat'ta.
Open up your heart, what do you feel?
Firma ağırlıklı olarak yarı mamul ürünlerin ithalatını ve ihracatını yapıyor. Genel Müdür Raşit İnmez'le birlikteyiz.
Polin Yapı'yı e, bin dokuz yüz doksan yedi yılında e, kurmuş bulunduk. E, ilk başta e, çatı ve cephe sektörüne hitap ediyorduk. E, aynı zamanda da uygulamalar yapıyorduk çatı ve cephede. Daha sonra reklam sektörüne de malzemeler tedarik etmeye başladık. Dolayısıyla bu üç sektörde e, her geçen gün büyüyerek e, bu noktalara geldik.
Reklam ve yapı sektörünün önemli tedarikçilerinden olan firmanın ürün gamında neler var?
Biz e, daha çok e, yarı mamul ürünler e, getiriyoruz. Yurt dışından ithalatımız var ve yurt içinden e, yer, e, sattığımız yerli mallarımız da var. Bizim bu ürünler ağırlıklı olarak plaka olup atölyelere mal satıyoruz. E, cephede alüminyum kompozit panel bir ürünümüz var. E, bunu atölyeler alıyorlar. E, bir takım işlemlerden geçirip cephelere uyguluyorlar. Aynı şekilde çatıda e, kullanılan ışıklandırma e, amaçlı plastik levhalar var. Polikarbonat levha diyoruz bunlara. E, bu levhalar da aynı keza e, bir takım işlemlerden geçerekten e, ışıklık levhaları olarak kullanılıyor çatılarda. E, reklam sektöründe de kullanılan e, tüm ürünleri hemen hemen e, ithalatını ve yapmış bu e, ithalatını yapıyoruz.
Firma yapı ve reklam sektöründeki malzemeleri hem ithal ediyor hem de ihraç. Bu yönüyle markanın yurt dışı bağlantıları hangi ülkelerde?
İhracatta Gürcistan, Azerbaycan, Kuzey Irak, e, Türkmenistan gibi ülkelere e, ihracatımız e, devam ediyor. Orada e, partnerlerimiz var.
Fuarlar firmaların mevcut ilişkilerini geliştirip yeni iş ilişkileri kurmaları açısından son derece önemli ve Türkiye'de fuarcılık büyük bir gelişim süreci içerisinde. Peki reklam sektörünün önde gelen firmalarını tek bir çatı altında toplayan fuar firma açısından nasıl geçiyor?
Fuardan memnunum. E, İlk ziyaretçi olarak on beş yıl önce bu fuara geldiğimde e, çok karanlıktı. Çok az, bir tane salon vardı ve çok az katılımcı vardı. Biz de yaklaşık olarak sekiz dokuz yıldır e, bu fuarın E, katılımcıları arasındayız. Fuar gerçekten her geçen gün, e, her geçen sene bir öncekinden daha iyi oluyor. İnsanların e, ilgisi de her geçen gün artıyor.
Firma gelecekte ihracatını arttırmak istiyor. Bu durum marka kimliği açısından şüphesiz büyük bir önem arz ediyor. Ancak ülke kalkınmasının başarılı ihracat rakamlarından geçtiği gerçeği de göz önünde.
Yol haritamız şöyle bizim. E, yine aynı yaptığımız işte devam ederekten bu, e, bu işte büyümek istiyoruz. E, yurt içinde e, satış noktalarımızı arttırmak istiyoruz. Özellikle ihracatta e, bu bölgedeki tüm ülkelerde olmak istiyoruz ve e, ihracatı çok daha fazla önemsemek istiyoruz. E, hem e, ülke kalkınması açısından bu çok önemli, hem firmamız için çok önemli.
İş ve hayatta reklam ve yapı sektörü için yarı mamul ürünlerin ithalatını ve ihracatını yapan, hitap ettiği sektörü bütünüyle kucaklayan bir markanın konuğu olduk. İş ve Hayat birbirinden farklı haberlerle devam edecek.